Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız. Ben hepsiburada.com'dan Android saat sipariş ettim. Hadi hazırsanız başlayalım. Kargo geldi. 3 gün içinde geldi kargo. Her şey ayağına gelsin, hepsi burada diyor. İşte burada ismi falan yazıyor. Önemli yerler yazıyor. Aras Kargo yazıyor burada. Aras Kargo'nun etiketi. Böyle bir kargo altında şey yazıyor. Fiyatları yazıyor. KDV'si yazıyor. Saatin fiyatını yazıyor. 30 lira. Aynen öyle bir şey. Android uyumlu saat diyor. Evet. Biz açalım şimdi şuradan. Şöyle elimle açayım da. Ya ne açacağım ki?
İşte.
Parçala şuradan. Ah, buradan açıldı da. Şuradan da açıldı. Evet, şuradan da açayım. Bak buradan da yırtıldı, evet. <laughs> Hıyar çıktı. Bu kadar kutunun içinden hıyar çıktı. Kutusunu da ıslatmış. İyi yıkamışlar hıyarı bari. Bakalım tadı güzel mi olur? <laughs>
Yarısı ver.
Lan orucum.
Yarısı ver. Salak.
Orucumu unuttum. <laughs>
Salak.
Hıyar geldi.
<laughs>
Şaka yaptım tabii ki de arkadaşlar. Saatimiz burada. Böyle kırmızı, beyaz, siyah olarak 3 tane rengi varmış. 30 liralık saat. Ama güzel yani. Şeylerine göre süper bir saat. Şimdi teknik özelliklerinden bahsedeyim. Şey var.
Parmağını çek istersen.
Telefonla konuşma yeri var. Alarmı var. MP3'ü var. Kronometresi var. Burada kitap gibi bir şey var ama ismini yani ne bilmiyorum. Titreşimi var. Saati var. Zaten ismi saat. Buraya koymaları mantıksız. Kilit özelliği var. Fotoğraf makinesi var. Radyosu var. Evet böyle. Usup şarjı yeri var. Müziği var işte. Kulaklık yeri falan. Kulaklık yeri mi? Şey ya, mikrofon gibi bir şey var.
Orada bence.
İşte öyleymiş.
Böyle kırmızı.
Kutudan böyle açtığımızda kapağı. Şöyle bir tane kutu böyle kırmızı renkte geliyor elimize. Çektiğimizde işte arkada bir tane şey var. Saatler var işte.
Kase'nin markasının saatleri. Küçücük bir yazıyla imza falan var. Kamerada netleştirsin. Ha, şöyle bir şey işte. Şurada bir tane daha kağıt var. Bu da kullanma kılavuzu herhalde. Çinliler üretmiş. Öyle kötü bir kullanma kılavuzu. Şuraya USB kablosu koymuşlar. Neden böyle bir kap koymuşlar ki? Bu ne yani? Bir poşete sararlar insan. Neyse, 30 liralık şeyden bu kadar olur. Bu kadarcık kablo var. Yeter ya. Evet, bu da böyle saat işte. Şurası sünger, hasar görmesin diye. Yine böyle poşetini falan sarmışlar. Bir geri çek. Poşette geldi. Saat böyle çizilmiş diyeceğim de. Tamam, jiletini varmış. Jiletini varmış. Burası şarj etme yeri. Burası reset yeri galiba. Arkada pil yeri falan vardır. Şöyle açmayı deneyelim. Kapalıymış. Veya pil yok. Bu nasıl açılıyor? Lan!
Bir tut kamerayı.
Bir dakika. Tekrardan bir deneyelim. Şarjı yok da olabilir. Neyse. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Özelliklerinden bahsettim galiba. Aynen bahsetmiştim gördüğünüz gibi. Aynı saat falan. Evet, açılımını yapalım şimdi. 30 liraya aldım ben bunu. Kargo ile beraber 36 liraya geldi. Şöyle bir şey. Ben bunu aldım, inceledim, baktım. Şöyle bir saat gibi kabı var. Sonra bu altında böyle bir şey var. İşte kabı. Bunlar kullanma kılavuzu şeyi filan. Şu saatin içindeydi poşeti. Böyle uzun bir poşeti var işte. Ama baktığım için tabii ben. Bir de şarj aleti vardı. Yani USB kablosu vardı. O da buna sarılıydı. O da şarjda.
Evet, saat böyle. Titreşimi falan yok diyorlar. Titreşimi falan da vardı. Arkada çizikler var ama. Arkada niye çizikler var bilmiyorum. Tabi şurayı ben yaptım. Açarken bakalım buradan mı açılıyor dedim de. Şurada USB yeri var. Girişi. Şarj yeri yani. Burası mikrofonu. Burası hoparlörü. Sonra açalım. Yanında bir tane tuşu var işte. Böyle. Açtığımızda şöyle bir karşınıza analog saat çıkıyor. Basıyorsunuz. Sonra dijital saat ve tarih çıkıyor. Pil yeri var. Bluetooth falan. Bunu telefonu Bluetooth'a bağlıyorsunuz. Sonra şurada uygulamalar var. Yani ana menüye giriyor. Burada zil sesi falan var, bildirim. Zil sesi. Bluetooth var. Başka da yok zaten. Bastığınızda ayarlar, anti kayıp, güç tasarrufu, zil var. Zil tonu. Sonra bilmem ne sedentary mi ne bir şey varmış. Drink water var. Hesap makinesi var. Bilmem select monit var. Müzik çaları var. Şöyle. Sesi bu. Şöyle telefona yakın tuttuğunuzda bu kadar bir ses çıkıyor. Fazla ses çıkmıyor da. Şuradan sesini kısabiliyorsunuz. Buradan açabiliyorsunuz. Ama dokunmatik değil, süper. Evet. Full. Bu kadar. Şurada 3 tane düğmesi var işte. Çıkma. Kaydetme. Bu da neymiş bakalım. Bu da bir geri atlatıyor. Bir geri. Şurada kamera var. Telefona bağlıyorsun. Arama günlüğü mü ne var? Not defteri var. Müzik çaları var. Telefon rehberi var. Bluetooth'u var. İşte o da telefon şeyi. Mesajları var. Mesajlara bakıyorsun. Alarmı var. Takvimi var. Kronometresi var. Pedometresi var. Evet, bu kadar. Şimdi şöyle bir şeyine bakalım. Neyine bakalım? <laughs> Tarih ve saati falan şuradan ayarlıyorsunuz. Klavyesi böyle. Gayet güzel. Kaydetmek için de şuraya basıyorsunuz. Tabii biz çıkalım, saati falan ayarladım ben. Diller var, dil seçenekleri. İşte Türkçe'de bir sürü dil seçeneği var. Boşver, buralara hiç girmeyelim. Ekran özellikleri var. Sonra buradan böyle parlaklığını falan kısıp ayarlayabiliyorsunuz. Dur. Telefonun flaşını keşke açmasaydım. Bu ne ya? Parlıyor şöyle. Telefonun flaşı. Evet, böyle de açılıyor. Bu ne kadar süre kalacağı belli yani. Dokunmadığında 58 saniyede kapanıyormuş. Biz buna birazcık kısalım. Dokunmadığında 25-24 saniyede kapansın. Bu ne? Bu da tuş takımıymış. Buradan şifre falan koyuyorsunuz. 30 TL aldım. Şu ana kadar da memnunum. Ya ben almadım daha doğrusu, yani parayı ben verdim. Babalar gününde şöyle bir olay oldu. Ben babalar gününü unuttum. Anlatayım. Bu kadar işte bu. Kamerası falan yok. Şeyden bakılıyor kamera. Telefonun üzerinden bakılıyor. Evet, telefon. Ay, saatimiz bu. Güzel bir saat. Şimdi ben hikayeyi anlatayım. Babalar gününde ben babama bir şey alacağım ama babalar gününü unutmuşum. Babam bana saat aldı. Yani ben istemiştim. Babam da sipariş et falan demişti. Sipariş edebilir miyim dedim. O da tamam et dedi. Parayı falan o verdi. Sonra üzerine bana bir de pantolon aldı. Pantolonum yoktu. İşte öyle babalar gününde babam aldı bana hediyeleri.
Abim.
Ben hiçbir şey almadım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz abone olunuz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.